Çizme alışkanlığı yaygın ve henüz hastalığı tedavisi bulunamamış bir hastalıktır diyebiliriz. Özellikle Türkler Anadolu'yu ele geçirdikten sonra, Anadolu yurt edindikten sonra yani yaklaşık bin yıldır öyle söyleyelim, Anadolu toprakları üzerinde Türk Devleti'nin sınırları içerisinde o kadar çok harita çizilmiştir ki inanın bu sırf bu haritalardan oluşan kalın bir kitap yayınlanabilir. Birçok grup, birçok devlet bu topraklarda gözü var ve hazırladıkları, planladıkları projeler üzerinden de sıklıkla e, bu haritaları gündeme getiriyorlar. E, yalnız bu haritaların en popüleri de e, işte on Ağustos bin dokuz yüz yirmide imzalanan e, Sevr Antlaşması sonucu ortaya çıkandır. E, yüz yıl önce imzalanmış, ölü doğmuş, hayata geçememiş bu antlaşma e, üzerinden e, birçok devlet bugün e, hayallerindeki haritaları e, temel dayanağı Sevr Antlaşması olmak üzere e, servis ediyor, ortaya çıkarıyor. E, bu devletlerin başında da <clears throat> Ermenistan geliyor. Ermenistan da e, bütün hayalini bu ölü doğmuş Sevr Antlaşması maddeleri üzerinden ortaya çıkan haritalara bağlamış durumda. E, şimdi e, malumumuz sözde soykırım üzerinden e, Türklerin e, hiç işlemediği bir e, suçu e, Türklere mal edip onu uluslararası platformda e, mahkum etme çabası içerisinde Ermeniler. Bunu yapardı, yaparken de dış güçlerden çok ciddi bir e, destek alıyorlar. E, bu dış güçlerin veya küresel güçlerin, öyle söyleyelim, Ermenilerle birlikte hayata geçirmek istediği en son projelerden birisi de e, Batı Ermenistan Cumhuriyeti diye bir oluşum. E, bu e, aslında şimdiye kadar yaptıkları faaliyetlerinin en e, derini, e, en kapsamlısı diyebiliriz. E, ve Türk karşıtı <clears throat> dünya çapında yürütülen siyasetinde bir devamı aslında. E, bu sözde Batı Ermenistan Cumhuriyeti işte e, iki bin on bir yılında e, kuruluşunu ilan etmiş. E, aslında bin dokuz yüz on beş ve bin dokuz yüz on sekiz yıllarında Anadolu'nun doğusunda e, masum insanımızı katleden Ermeni çetecilerin bir devamı olarak kendini görüyor. E, ve bu oluşumunu da e, yine bin dokuz yüz on dokuzda e, yapılan Paris Barış Konferansı'na e, dayandırıyor. Çünkü o konferansta <clears throat> Türkiye'nin doğusunda bir Ermenistan devleti kurulmalı diye bir karar alınmıştı. Bunlar da iki bin on bir yılında bu cumhuriyeti kurduklarını, Batı Ermenistan Cumhuriyeti'ni kurduklarını ilan ettiler. Niye daha kapsamlı, daha derin, daha organize diyoruz? Çünkü iki bin on dört yılında da Avrupa'dan ve Amerika'dan altmış binden fazla insanın katılımıyla sanal ortamda bir seçim yaptılar. Parlamento seçimi yaptılar. elliden fazla üyelikli bir meclis oluşturdular. Cumhurbaşkanlarını bile seçtiler. İşte iki bin on sekiz ve iki bin yirmi yılları arasında Birleşmiş Milletler'e bir dizi başvuruda bulundular. Önce bu devletin tanınması şeklinde bir başvuruda bulundu. Ondan sonra Anadolu'nun doğusunun askersizleştirilmesi. En son iki bin yirmi yılında da bu Batı Ermenistan topraklarının içerisinde işte Kars, Ardahan, başkenti Erzurum, Sivas, Muş, Diyarbakır, bunun yanında Azerbaycan'dan yine toprak parçası alıyorlar, Gürcistan'dan toprak parçası alıyorlar. Buraların derhal boşaltılması ve Ermenilerin yerleştirilmesi şeklinde başvuruları da var. Yani çok sistematik çalışan bir gruptan bahsediyoruz. Bunların şu andaki merkezi Paris. Paris'te bir merkez oluşturmuşlar. E, Fransa'nın zaten e, Türk İslam karşıtı politikalarını biliyoruz. Bu altmış binden fazla aktif üyesi olan bu grubu kendi çıkarları için kullanılıyor, kullanıyorlar. E, bunun yanında Avrupa'nın diğer ülkelerinden destek alıyorlar. Medyalarında çok ciddi yer buluyorlar. E, bununla beraber Rusya da bunlara sempatiyle bakıyor. E, işte Ermenistan, İran'ın Ermenistan'la olan ilişkileri, özellikle ticari ilişkileri, Azerbaycan'la olan demografik sorunları e, nedeniyle e, onlar da sempatiyle bakıyorlar bu oluşuma. Yani herkes kendi çıkarları doğrultusunda bu oluşumu e, kullanırken günden güne bu oluşumun güçlendiğini, yayıldığını görüyoruz. E, internet sitesi, medya üzerinden e, farklı platformlarda yayınlar yapıyorlar e, ve kendilerini daha tanınır hale getiriyorlar. Televizyonları var, internet siteleri var. İlginçtir. E, işte T V'lerinde Türkçe yayın yapıyorlar. İşte Türkçe konuşuyorlar. İşte Erzurum'dan haberler veriyoruz, Kars'tan haberler veriyorlar ama bu coğrafyayı şey olarak göstermiyorlar. İşte Türkiye değil de Batı Ermenistan sözde bu cumhuriyetin bir başkenti, bir şehri gibi gösteriyorlar. Ee, tabii e, şöyle değerlendirdiğinizde e, şimdiye kadar yapılan Ermenilerin yaptığı projeler gibi e, başarıya ulaşamayacak. Yani e, bunların iddiası Türkiye'den e, tazminat almak, işte önce mahkum etmek uluslararası platformda sözde soykırımdan dolayı, sonra tazminat almak, sonra toprak almak. E, ne tazminat alabilecekler ne toprak alabilecekler. E, ama e, bu böyle olacak diye bunları görmezden gelemeyiz. Çünkü biz bunlara tepki vermezsek daha çok cesaretlenecekler, e, daha güçlenecekler, daha kalabalık hale gelecekler, daha yaygın mecralarda kendilerini gösterecekler. Onun için e, Türkiye'deki sivil toplum örgütleri mutlaka e, Türk düşmanı faaliyet gösteren bu kuruluşları yakından takip etmeli. Hemen tepki vermeli. E, Devletimizin büyük uğraşlar verdiği işte terör örgütleri olsun, Ermeni diasporası olsun, bu dönemde az da olsa devletin yanında olmamız lazım. Yani ona yardım etmemiz lazım. Çok küçük de olsa bir destek verebilmeliyiz. Biz de dernek olarak bunun çabası içerisindeyiz. Türk düşmanı bütün faaliyetleri yakından takip ediyoruz. Bunların gerçek niyetlerini afişe ediyoruz, protesto ediyoruz, kendileriyle yazışıyoruz, ne yapmak istediklerini anlatıyoruz ve devletimizin dış politikasına destek olmaya çalışıyoruz.